Videomuzun bu kısmında arkadaşlar sönüm denkleminden bahsedeceğim. Sönüm denklemi veya atenasyon denklemi. Nedir bu? Şu demek oluyor. Şimdi Ankara'da yerimizde hatta Gölbaşı olsun. Gölbaşı'nda bir yüksek otel yapılacak göl kıyısında. 30-40 katlı bir otel diyelim. Tabii bunu depremden ne ölçüde etkilenir? Depreme karşı bunu ne şekilde dayanıklı bir yapı yapmak lazım? İnşaat mühendisi bizden soracaktır. Kardeşim, burada bana lütfen bu yapıyı etkileyecek depremin etkisini bir parametre olarak ver diyecek. Biz ona o parametreyi yatay yer ivmesi cinsinden vereceğiz arkadaşlar. Yatay yer ivmesi. Ne demek bu? Şimdi bizi etkileyebilecek hatlar belli. Kuzey Anadolu fay zonu. İşte şuradan şöyle gelen bir hat var. Kırıkkale Erbaa zonu diye. Tuz Gölü diye bir fay var. Bu konuyu ben daha sonra biraz daha açacağım. Şimdi mesela fayımız Kuzey Anadolu fay zonu olsun. Burada bir deprem olduğu zaman deprem ne kadar küçükse biz yapıya etkisini o kadar az hissederiz. Deprem ne kadar büyükse etkisini yapıda ya da zeminde o kadar fazla hissederiz. Demek ki birinci husus, bir deprem ne kadar büyüklük itibariyle, magnitüt itibariyle büyükse ortaya çıkardığı enerjinin miktarı, şiddeti de o kadar büyük. Küçük bir deprem, mesela şurada 4 büyüklüğünde bir deprem, diyelim şu kadar alanı etkileyecekken 7 büyüklüğündeki bir deprem ta şu kadar uzaklıklardan hissedilebilir. Niye küçük deprem daha uzaklara gidemiyor? Çünkü enerjisi az. Elastik dalgalar bir noktadan itibaren, daha doğrusu odaktan itibaren uzaklaştıkça ne yaparlar? Bir partikülden diğerine geçerler. Bir iş yaparlar. Sürtünmeye uğrarlar. Sürtünmeden dolayı enerjileri azalır. Enerjileri de bir noktada artık tükenir. Öyle olmasaydı Japonya'da meydana gelen bir deprem buralara kadar gelir. Japonya'daki kadar biz burada da yıkıcı olabilirdi. Biz buna depremin enerjisinin sönümlenmesi veya atenasyonu diyoruz. <clears throat> Atenasyon mesafeyle alakalı. Bir noktada hissedeceğimiz etki de bir depremin büyüklüğüyle alakalı, iki mesafeyle alakalı. Tamam mı? Ama bunu biz nasıl hesaplayacağız? <clears throat> Bu amaç için geliştirilmiş denklemler var. Sönüm denklemleri diyoruz biz bunlara veya atenasyon denklemleri diyoruz. Atenasyon denklemleri bir büyüklük verildiği zaman, mesafe belli olduğu zaman size Proje alanınızdaki ana kayada bunun altını çizerek söylüyorum. Yatay yer ivmesini verir. Şöyle bir formüle bakacağız. Bu yardımcı kitap aynen bu şekilde, yardımcı kitabın bölümü benim web sayfamda yüklü. Yani böyle renklendirilmiş şekilde. Şimdi <clears throat> şu şekle bir bakalım. <clears throat> Amerika'nın batısı ve doğusu. Doğusundaki kabuk yapısı zayıf, elastisitesi düşük kayalardan meydana geliyor. Batısında ise elastisitesi yüksek, daha çok böyle metamorfik temel gibi kabuk metamorfik kayalardan oluşuyor ve elastik enerji çok uzaklara gidebiliyor. Mesela şurada 7 büyüklüğündeki bir deprem 100-150 kilometre mesafede neredeyse sönümlenirken şurada yüzlerce kilometre uzağa gidebiliyor. Hatta derler ki şurada, burası Missouri eyaleti, New Madrid depremleri var. Meşhur 1811-12 depremleri. 8 büyüklüğünden biraz daha fazla. Ta kıyıdaki Washington DC şehrinde, başşehirde, başkentte kilise çanlarını çaldıracak kadar büyük depremlerdi. Onun yanında bunu değişik yapan özellik buradaki kabuk yapısının elastik modülünün çok yüksek olması ve elastik enerjiyi uzaklara iletmesi. Şöyle düşünün. Şuradaki malzeme demir, şuradaki bakır olsun elektrikteki gibi. Burada daha az iletken kayalar var. <clears throat> Elastik modülü daha düşük kayalar. <clears throat> Burada ise elastik modülü daha yüksek kayalar var. Dolayısıyla iletkenlik daha fazla, enerjinin sönümlenmesi daha küçük. Biz bunu sönüm denklemi adı verilen bir denklemle hesaplayabiliyoruz. Benim de bir doktor öğrencimle geliştirdiğim denklem var. Web sayfalarından nerede? Deprem jeotekniği dersinde makalesi yüklü. Kayabalı ve Beyaz diye. Kayabalı ve Beyaz 2011 diye. Nedir bu? Bir depremin büyüklüğü belli ise şu şeye gelelim mesela. Şu şekle gelelim. Demin şeyden bahsettik. Gölbaşı'nda 30-40 katlı bir binadan bahsettik. Bizi en çok etkileyebilecek olan deprem <clears throat> kuşağı burada. Kuzey Anadolu fay zonu. Türetebileceği deprem diyelim moment büyüklüğü açısından 8 olsun. Mesafesi de 100 kilometre olsun. Geliyorum formüle. Formülde 8'i MB olarak koyuyorum. R'yi 100 olarak koyuyorum. Şunlar yerel zemin koşullarıyla ilgili bazı parametreler. Onun detayına girmiyorum. Sonra ileri düzey derste almanız lazım. Sonucu bana ivme cinsinden veriyor.
Yapının tabanını sallayacak olan, yatay yönde sallayacak olan ivmeyi bu şekilde veriyor arkadaşlar. Biz buna maksimum yatay yer ivmesi diyoruz ve yerçekim ivmesi cinsinden ifade ediyoruz. Veya gal cinsinden formülün verdiği sonuca bağlı olarak.